Evet gençler merhaba. Bugün yine bir T Y T videosuyla karşınızdayız. Harita bilgisi çalışacağız. Harita bilgisini toplam üç videoda bitireceğiz. Kısa kısa geçeceğiz. Şimdi harita bilgisinin giriş videosundayız. Öncelikle harita bilgisinde haritanın ne olduğunu bileceğiz. Harita, dünya üzerindeki bir noktanın kuş bakışı görünümünün ölçek dahilinde küçültülerek düzleme aktarılmasıyla oluşan şekildir. Tekrar söylüyorum. Dünya üzerindeki herhangi bir noktanın ya da ülkenin kuş bakışı görünümünün bir ölçek dahilinde küçültülerek düzleme aktarılmasıyla oluşan şekildir. Ve sınavlarda bazen krokiyi görürsünüz. Şimdi kroki ölçeksiz çizimlerdir. Yani birine yol tarif ederken bir kağıda rastgele sağa sola dönmeli işaretli bir çizim yaptınız diyelim. O krokidir. Onun ölçeği falan yok. Demek ki ölçeksizse kroki. Ölçeğin varsa harita olur gençlik. Haritanın aynı zamanda üç temel unsurudur. Kuş bakışı görünüm, ölçek ve düzlem olacak. Yine çok önemli bir yerdeyiz. Geçmiş yılların üniversite sınav sorusu. Harita çizmeye başlamadan önce ilk yapılması gereken nedir şeklinde bir soru soruldu yakın zamanda. İlk yapmamız gereken amaç belirlemektir gençlik. Her işi yaparken başta bir neyimizin olması lazım? Amacımızın. Yani şu an beni niye dinliyorsunuz? Üniversite sınavıyla ilgili bir amacınız var. Amacınız yoksa harita çizemezsiniz. İlk yapacağımız şey amaç belirlemek. Ve dünyadaki bütün haritalar az çok bozuktur. Çünkü dünyada iki özellik var. O özellikler tam manasıyla, tam anlamıyla düzgün bir harita çizmemize izin vermiyor. O iki özellik nedir? Birincisi dünyanın şekli. Dünyanın şekli biliyorsunuz geoiddir. Yani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Siz bu arkadaşı açıp bir düzleme geçiriyorsunuz. Tabii ki bozulmalar olacak. İkincisi ise yer şekilleri. Bazen bu arkadaşın yerine engebe, yeryüzü şekilleri de yazılır. Aynı şeydir. Yer şekilleri ne kadar sade ise o çizdiğimiz yerin haritasının düzgün çıkma ihtimali o kadar fazla. Yer şekilleri ne kadar çeşitli ve engebeli ise haritalarımızın bozukluk oranı o kadar artar. Türkiye ile Avrupa'yı kıyaslayın. Türkiye Avrupa'nın yaklaşık üç katı yukarıdadır ve engebelidir. Yani Türkiye ile Avrupa'yı birer farklı harita olarak çizersek Türkiye'deki bozulma oranı Avrupa'dan daha fazladır. Bunun sebebi Türkiye'nin yer şekillerinin Avrupa'dan daha engebeli olması. Bunlar için geleceğim zaten. Hataları azaltmak için yöntemler geliştirilmiş. Şimdi değil ama. Harita elemanları ya da harita unsurları. Bir haritada o harita dediğimiz şeyin üzerinde beş unsur görürüz. beş eleman. Birincisi kesinlikle başlığın olacak. Örneğin Türkiye yer şekillerini gösteriyorsam Türkiye fiziki harita derim. İkinci özelliğim, haritanın kuzeyinde, sağında, solunda bir yerinde siyah bir ok görürsünüz. Genelde yukarıyı gösterir ve kuzeydir.
Lejant önemlidir. Lejant harita anahtarı demek. Harita üzerindeki çizgilerin, simgelerin ne olduğunu açıklayan açıklayıcı bölüme biz lejant deriz. Genelde haritaların ya tamamen altındadır ya da sağ taraf köşededir. Örneğin nokta nokta bırakılmıştır haritanın üzerinde bir yer. Siz onun ne olduğunu anlayamazsınız. Ama lejanta bir gelirsiniz, nokta noktanın karşısına açıklama yazılmıştır. Açıklama örneğin mevsimlik akarsu. Ha, dersiniz ki demek ki bu nokta noktanın olduğu yerlerde bazen su akıyor, bazen akmıyor. Başka bir mevzu koordinat. Koordinatlar biliyorsunuz konumla ilgiliydi. Enlem, boylam, paralel, meridyen. Haritaların kuzeyinden, güneyinden, doğusundan, batısından geçen çizgiler onun koordinatlarını verir. Tabi bazı haritaların ortasından da geçer. Son olarak ise çok önemlidir. Ölçek. Ölçek dediğimiz şey haritadaki küçültme oranıdır. Bütün haritalarda bir ölçek olması şarttır. Biraz önce bahsettim şurada en başta girişte, unutmayın. Eğer ölçeksiz çiziyorsanız o bir harita değil, kaba taslaktır, yani krokidir. Devam ettik. Harita türleri ya da çeşitleri. Dünyadaki haritalar aslında temelde ikiye ayrılır. Tabii ki kendi işlerinde çok ayrılır ama müfredatımız o kadar derine girmek istemiyor. Gerek yok, merak etmeyin. Bunlar işinizi görecek. Harita türlerinden bir genel haritalar, bir de tematik haritalar vardır. Genel harita dediğimiz az çok hemen hemen herkesin baktığında bir şeyler anlayabileceği haritalardır. Genelde işte okullardaki öğretmenlerin tahtalara getirdiği ya da açtığı haritalar, herhangi bir kurumun duvarında bulunan haritalar, iyi kötü baktığınızda bir şey anlarsınız. Örneğin fiziki harita. Bakan kişi en azından bunun Türkiye'de yer şekilleri olmasa bile renklerle bir şeylerin gösterildiğini anlar. İşte duvar haritalar dediğim gibi kurumların içerisinde olan basit yöntemlerle çizilen haritalardır. Tematik haritalarsa eski ismi özel haritalar. Bu arkadaşlar daha özeldir. Zaten tema konu demek. Genelde bir altlığın, yani bir çerçevenin üzerine çizilirler ve alanında uzman kişiler tarafından çizilip okunabilirler. Yani bu haritalarla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız onunla ilgili bölümlerden mezun olmanız ya da ona ilgi duyup araştırmanız lazım. Herkes anlayamaz. Örneğin Türkiye'nin hangi jeolojik devirde neresinin oluştuğunu gösteren bir harita düşünün. Jeolojik devirler genelde renk aralıklarıyla gösterilir. İşte pembe üzerinde çizgiler var. Atıyorum birinci zaman Paleozoik'te oluşmuş. Ha dersin ki burada taş kömürü oluşma ihtimali yüksek. İşte üçüncü zaman arazisini görürsünüz. Ha, üçüncü zamanda arazi çoksa deprem riskinin fazla olduğu yerler, fay hatları gibi gibi. Tabii maden haritaları da bunlarla gene ilişkili. Bir sürü çoğaltılıp gidilebilir ama alanında uzman kişiler okuyup yazıyorlar, unutmuyorsunuz. Bu sadece harita bilgisinin girişiydi. Yine devam ediyoruz. Özellikle şu kısım önemli gençlik. Dediğim gibi haritalar az çok bozuktur. Bu bozulmayı azaltmak için biz ne yapacağız? Yöntemler geliştiriyoruz. Demek ki haritada bozulmanın iki sebebi var. Birisi dünyanın geoid şekli, ikincisi de yer şekilleri. Şimdi projeksiyonlara geçeceğiz. Niye? Projeksiyonlar dünyanın şeklinden kaynaklanan bozulmaları en aza indirebilmek için oluşturulan yöntemler.
Bir anda bir günde oluşturulmuş yöntemler değil gençlik. Bilim adamlarının birbirinin üstüne katkılarıyla geliştirilmiş yöntemlerdir. Zaten bilim biraz kartopu şeklinde ilerler. Yani bir bilim adamı bulur ya da bir grubu, diğerleri onun üzerinde yoğunlaşıp onu ilerletirler. Teknoloji de bilim de aslında böyle ilerliyor. Kartopu modeli. Şimdi biz projeksiyonları oluşturmuşuz. Projeksiyon yöntemleri aslında. Şimdi projeksiyon aslında bakış açısı demektir. Şimdi projeksiyon yöntemi dünyada temel belli başlı üç tanedir. Bu belli başlı projeksiyon yöntemlerinden birincisi ve en çok kullanılan silindirik projeksiyon. En çok kullanılansa unutmamak için şu başa bir yıldız koyabiliriz. Dünya yuvarlak. Onun etrafına sanki bir kağıdı sardığınızı düşünüyorsunuz. Bu kağıdı sarıyorsam bu kağıt tabii ki sardığım yuvarlağın en şişkin yerine dokunur. En şişkin yeri dünyanın ortası, yani sıfır ekvator biliyorsunuz. Ekvatorun olduğu kısımlara dokunduğu için ekvator ve çevresi gerçeğe daha yakın çıkar. Ekvatordan kuzeye ve güneye gidildikçe kağıt dokunmadığı için sadece yansımalarını çizdiğimizi düşünün. Bozulma artar. Ekvator ve çevresi için en uygun silindirik projeksiyonmuş. Ekvator içerisinde hangi ülkeler var? Örneğin Brezilya, örneğin Kenya, Endonezya, Malezya gibi ülkeleri çizmek istiyorsam silindirik projeksiyon kullanırım. En çok bu kullanılır dedim. Niye biliyor musunuz? Aslında öğretmenlerimizin ya da duvarda gördüğümüz haritaların çoğu dünyaya sanki bir kağıdı sarıp sonra onu tekrar açmayla oluşturulmuştur. Birçok gördüğünüz haritanın çizim yöntemi aslında silindirik projeksiyondur. Ekvator ve çevresi daha gerçeğe yakın çıkıyormuş. Kutuplara gidildikçe bozulma artıyor. Bu benim birinci yöntemim. İkinci yönteme geldik. İkinci yöntemim konik projeksiyon yöntemi. Ee, bu da sanırım dört ya da beş yıl önce geldi. Bu da önemlidir. Unutmayın, Türkiye'nin gerçeğe en yakın yöntemle çizilmiş haritasını konik projeksiyonla görürüz. Konik projeksiyonda yine dünya yuvarlak düşünüyoruz tabii ki. Üzerine koni şeklinde üç boyutlu bir şapkayı geçirdiğimizi düşünelim. Bu şapka ne ekvatora kadar uzanır ne de kutuplara dokunur. Nereye dokunacak? Ekvatorla kutupların arasına. Biz ekvatorda ya da kutupta değilsek o kısma ne diyorduk? Orta kuşak. Türkiye'de tam bir orta kuşak ülkesi gençlik. Orta kuşakta yer alan ülkeler Türkiye gibi, işte Avrupa'nın büyük kısmı Almanya, İngiltere, Fransa, Yunanistan, İtalya, İspanya, Portekiz ve Amerika gibi ülkeler orta kuşakta yer aldıkları için gerçeğe en yakın çizimleri konik projeksiyonlu oluyor. Geçmişte de nasıl soruldu dediğim gibi Türkiye'nin gerçeğe en yakın yöntemle çizilen haritasını hangi projeksiyonda görürüz? Konik projeksiyonda görürüz. Devam ediyoruz. Üçüncü ve son projeksiyon yöntemimiz. Bu arkadaş Düzlem projeksiyon. Burada da dünyanın altında ya da üstünde kutbu var biliyorsunuz. Oraya sanki dünyayı bir A dört kağıdının üstüne oturttuğunuzu düşünüyorsunuz. Bu durumda kağıda dokunan yerler dünyanın gerçeğe en yakın çizilen yerlerdir. Örneğin Güney Kutbu ve Kuzey Kutbu'nu merkeze alan düzlem projeksiyon çizebiliriz. Düzlem projeksiyonlar aslında dünyanın neresine dokunursa orayı daha düzgün çizer. Ama insanoğlu orta kuşak için koniyi tüm dünyayı göstermek için özellikle silindirik projeksiyonu kullandığı için kutuplar da çok önemli olmadığı için göz ardı edilir genelde. Büyük dünya haritalarında köşelerde buz şeklinde görürsünüz. Düzlem projeksiyonuna çizilmiş haritaları köşelere bırakıyorlar bazen. İşte bu tarz haritalarda kutupları gösterirler ve kutuplar merkeze alındığı için orada bozulma az, kutuplardan uzaklaştıkça bozulma oranı artıyor. Aşağıdaki kutbumuz Antarktika kıtası, unutmayın. Antarktika diye yazılıyor. Burası Güney Kutbu. Kuzeye geldiğimizde Grönland kutup falan değil. Grönland kuzeydeki bir buz parçası. Büyük bir buz tabii ki. Kuzeydeki kutbu insanların bildiğinin aksine tam bir buzun üzerinde değil. Kuzey Buz Denizi'ne denk geliyor. Tabii ki kışlar uzun ve soğuk olduğu için Kuzey Buz Denizi bazen buz tutuyor ve Kuzey Kutbu buzun altında kalıyor. Fakat yanlış öğrenmeyin. Güneydeki Antarktika'nın ortasında Güney Kutbu var. Burada sıkıntı yok. Ama kuzeyde Antarktika tam kutup noktasında değil, pardon Grönland tam kutup noktasında değil. Demek ki Kuzey Kutbu Kuzey Buz Denizi'nin altında. Bu üç yöntemle dünyanın şeklinden kaynaklanan harita bozulmalarını azaltan yöntemler. Bir mevzu daha var, onu da söyleyeyim size. Bazen o kadar gelişmiş haritalar görürsünüz ki, tabi ilginiz varsa araştırırsanız görürsünüz. Normalde duvarda sağda solda bulamazsınız. O haritalar çok gelişmiştir ve bu üçünün belli kısımlarının alınarak çizilen haritalardır. Onlara da biz parçalı projeksiyon deriz. Çok gelişmiş projeksiyonlardır. Hata oranını daha daha azaltmak için. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi yılında dünyanın gerçeğe en yakın haritasını Japonlar çizdi. Bununla ilgili internette haritalar var, bakabilirsiniz. Her haritaya baktığınızda sanki Amerika kıtası burada, Avrupa şurada, Türkiye burada, Asya burada olacak diye bir kaide yok. Haritada nereyi merkez alırsanız orası görünür. Japonların aldığı, çizdiği haritanın klasik dünya haritasıyla hemen hemen hiçbir alakası yok. Ama gerçeğe en yakın çizilen harita, yanlış hatırlıyor olabilirim, on yedi ya da on sekiz, iki bin on yedide çizilen dünya haritasıdır. Evet arkadaşlar, bugün genel itibariyle harita bilgisine bir giriş yaptık. Devamını bir dahaki videoda göreceğiz. Bugün harita çalışmadık dikkat ederseniz. Çünkü harita bilgisi zaten haritayla ilgili önemli bir konu. Bu konunun anlaşılması için tek başına anlatılması gerekiyor. Evet, başka videoda yine görüşmek üzere.